Başbakanlarımız, cumhurbaşkanlarımız bas bas bağırmıyor mu televizyonlarda? Ülkemize gelen Suriyeli mültecilere yardımcı olalım diye.
E ama sanki sen de vatan menfaati için yapıyorsun.
Korhan Beyciğim, siz aldırmayın onlara. Orayı not alın bakalım. Ben bu apartmanda Suriyeli kiracı istemiyorum. Aksine teşebbüste bulunacak olursa dava açacaksınız.
Ben mi?
Gayet tabii. Siz oraya bu apartmanın menfaatlerini korumak için getirildiniz beyefendi. Unutmayın bunu.
Sen dertlenme, kederlenme. Benim damat avukat var, onunla halleder bir şekilde açarız. Sen şimdi oraya ekle bakayım. Çok önemli bir mevzu. Asansör.
Asansörü daha yeni yaptırdık ya.
Gene bozulacak.
E bozulunca bakar. Ne yapsın şimdi çocuk?
Ya kardeşim bir tedbir alır, önlem alır, bir şey yapar diye diyorum. Günde 500 defa çocuklar indi bindi yaparsa bir haftaya kalmaz gene bozuluverir.
Ne yani şimdi? Asansör dururken merdivenlerden mi inip çıkacağız?
Bak lafım nasıl da biliyor gideceği yeri. Nasıl buluyor gideceği yeri. Beyefendiciğim asansör dururken merdivenleri kullanmayacaksın. Ama çocuklarının kulağını çekeceksin. Sen çekmezsen de ben çekeceğim.
Ben çocuklarımın kulağını kimseye çektirmem.
Bak günde 500 bin defa indi bindi indi bindi yaparlarsa sadece çekmem keserim de. Şık al çocuğunun kulağını.
Aa, bana hakaret etti. Devlet memuruna hakaret etti.
Kulak attı.
Ben seni sürüp sürüp süründürmem mi Cemalettin Efendi?
Sana şimdi bir korum sürüp sürüp sürünürsün ha.
Aa öyle kaba kuvvet yok, kaba kuvvet yok.
Kaba kuvvet yokmuş Allah Allah. Devlet memuru hakaret etmişim diyor bana ya. Allah Allah. Düğmeni mi kopardık devlet memuru düğmeni mi kopardık? Allah Allah. Deli diyor beni ya.
Ya Cemalettin!
Ne var lan?
Sakin ol kardeşim ya.
Sakinim oğlum.
Adamı her yönetim dövüyorsun. Adam da hastaneden yeni çıktı.
Ne yapayım oğlum deli ediyor beni. Allah Allah ya.
Gel şöyle ya.
Sen daha beceri değilsin ha.
Ben ne yapabilirim bu konuda?
Ya sen de ne bileyim az yat nöbet tut asansörde.
Yok deve.
Deve yoksa atla yat ne bileyim. Karının koynunda yatacağına orada yat.
Ben gündüzleri çalışıyorum.
Kardeşim sen bu yöneticilik işini birazcık fazla ihmal etmeye başladın. Bu yöneticilik bu kadar ihmale gelmez ama.
Ne o? Gündüz çalışıyorum filan.
Hiç.
Yani şimdi Korhancığım bana bak. Yani beceriksizim diyorsan, kabiliyetsizim diyorsan, salağım diyorsan istifa et.
Gerizekalı. Bırak. Allah Allah. Ayrıca buraya seni böyle kırmızı şeyle, bal mumuyla davet etmedik. Gel yönetici ol diye. Şu kapıdan girdin, gözlerin ışıl ışıl. Ben yönetici olacağım, ben yönetici olacağım. Ben yönetici olacağım, ben yönetici olacağım. Al oldun buyur. Olduysan yap kardeşim. Allah Allah. Cicim ama tatlı geliyor tabi. Karının koynundan ayrılamıyor. Sonra ne? Gündüz çalışıyorum falan falan. Allah Allah. Palavra atma oğlum bana. Ya yönetici olduysan asansöre iniş çıkışları yasak et. Kapıcıyı görevlendir. Kontrolünü yap.
Ben çocuklarımı kimseye kontrol ettirmem beyefendi.
Sen çocuklarını bir doktora kontrol ettir. Sana hiç benzemiyorlar.
Hepsi de bana benziyor ya. Çünkü hepsi ileri zekalı.
Bir tanesi hariç. O sonuncu hani zenci gibi, Suri gibi. Kıvır kıvır böyle tekne kazıntısı.
Ne alakası var ya?
Efendim ben çocuk meselesine karışmam ama asansörün inişini çıkışını kimse engelleyemez.
Engelleyemez diyor, beni deli ediyor.